İnsan zihni, karanlık sırlarla dolu bir labirent gibidir. Her köşede gizli korkular, bastırılmış anılar ve unutulmuş hayaller saklıdır. Peki, bu karanlıkların derinliklerine inmek nasıl bir his? Düşüncelerimiz bazen öyle karmaşık hale gelir ki kendimizi kaybolmuş hissederiz. Geçmişte yaşadığımız travmalar bilinçaltımızda yankılanır. Bu yankılar davranışlarımızı şekillendirir ve hayatımızı etkiler. Birçok insan bu karanlıkları keşfetmekten korkar. Ancak onları anlamak ve yüzleşmek özgürleşmenin anahtarıdır. Zihnimizin derinliklerine inmeyi göze aldığımızda gerçek benliğimizle tanışırız. Unutmayın, karanlık sadece bir engel değil, aynı zamanda bir öğretmendir. Kendi içsel yolculuğunuzda bu karanlıkları aydınlatmak için cesaret gösterin. Düşüncelerinizi sorgulayın, hislerinizi keşfedin. Zihninizin derinliklerinde saklı olanları anlamak sizi daha güçlü kılacak. Karanlıkta kaybolmak değil, ışığı bulmak için mücadele edin. Ve unutmayın, bu yolculukta yalnız değilsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha fazlası için birlikte keşfedelim.